Bak şimdi.
Hepsize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Fortnite Kreatif oynuyoruz. Yanlış oynuyoruz. Fortnite Kreatif, yanında Saltuk var. Saltuk hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Saltuk kaybetmişti biliyorsunuz bana. Ağladı. Dedi neden kaybettim ben. Sonra işte dedi rövanşa çağırdı. İşte onu oynuyoruz.
2 yıl sonra rövanş.
Aynen. Abi easy game oynayacağım bu oyunu. Şimdi ya bak yine build yapacağız illa. Build yapmadan kazanılmıyor bu oyun.
Ya benim kafama düştü.
Zaten ben düştüm. Öldüm.
Hayır, fall damage olacağım.
Aa, ölmedim mi? Saltuk kazmalayacaktım ha.
Nasıl geldin? Nasıl geldin ki Allah Allah.
Evet, daha şimdiden 1-0 oldu. Çatının içine girmiştim. Evet, basit gözüküyor yine. Salt kazanacağını düşünüyor musun?
Allah Allah. Ha, bana çatışma pompalı geldi. Sevmiyorum çatışmayı ben.
Kazanacağını düşünüyor musun Saltuk?
Düşünüyorum. Ya yine aynısı geldi. Bir de mavi.
Tamam o zaman. Saksıya kazmalayacağım. Trap gelse de trap desem ya. Hadi sen sniper'la build'ime mi vuracaksın? Sen be oğlum bana build yaptırma. Vuramadım ya.
Ben de vuramadım.
Arkadaşlar Saltuk noob biliyorsunuz. Ya hayır ya. <laughs> Ya pompalı neydi?
Pompamı çatışmayı ne söyledim?
Çatışma olmasa alamazdın ha. Bende tak tak vardı. Ben bilerek eğildim bekledim takta. Öf.
Dedim niye böyledir?
Bana ne verecek?
Neyse. Hadi bu ah klasik geldi.
Oo.
Şimdi hala hala alırım.
Bana da mor klasik geldi. Bitti bu arada.
Sana gelmesi kötü olmuş.
Ama ben şu oyundaki en iyi klasik oyuncusuyum.
Neyse.
O yüzden sal bana. Oğlum sen neredesin? Neredesin? Göremiyorum şu an.
Oba 75 girdi bir tane.
Ay o kafana gitmeliydi. Saltuk klasiğimiz var neden ya uzaktan oynuyoruz?
Seni hiç alakadar etmez.
Ya
Bak şu an bastı da sen o troll.
bak bastım. Ne oldu?
Ha öldü ki havada öldün.
Ölmedim.
Hayır hayır.
Tuna ses ol. Bir dakika. Saltuk sen ölmedin mi peki? Videodayız Tunan.
Daha çok canım var.
O zaman yok mu götür?
Tunan yapma. Tunan trolleme bak. Arkadaşlar görüyorsunuz Tunan videoyu trollüyor. Tunan yapma. Tunan tamam.
Hayır altımı kırma.
Mutlu. Öldün çık.
Bak şu an öldüm.
Sak sen bir daha havada durursan öleceksin bu arada. İçinden geçeceğim bir daha havalanırsan. Aa, bak vurdun geldi mi?
Ya nasıl ne? Bana bakmıyordum bile.
Bak vurdun geldi mi?
2 ve daha hiçbir şey bitmedi.
Evet arkadaşlar Saltuk hala noob.
2 ve daha hiçbir şey bitmedi.
Saltuk bayağı ez ya.
Vallahi mı?
Allah. Evet. Aa çatışma pump. Uf ağır pompalı. Ay ağır sniper geldi. Saltuk neredesin?
Dur bir.
Saltuk neredesin? Bak. Bak şu an taktik yapacağım sana. Neredesin? Seni gördüğüm an öleceksin.
Bu seni hiç alakadar etmiyor Efe.
Bak arkadaşlar bu taktiğin adı yasaklı Mefe taktiği.
Ya altımı kırdım ben saymam.
Yo o da öldürücü bir darbe sonuç.
O zaman ben de alttan giderim.
Hayır alttan gitmek yok.
Bana ne?
Vururum ha seni alttan gidersen bu arada.
Ne mutluyorsunuz lan beni?
Ya yapma Tunan. Çık gir yapma.
Mutlamayın o zaman.
Oo, ay vurmuştum tam da ya.
Uf. Hayır vurmadın.
Ya.
Çok güzel vurdum. İyi kan.
Of, neyse arkadaşlar. Nice try, nice try.
Ya Efe ben de sniper vs gelmeyecektim.
Sattık bak şimdi içinden geçerim bak. Eski aim'im olsa benim. Edit yapamıyorum ya.
Çatışma pump geldi.
Build yapamıyorum.
Ben de bu yapamam.
Kendi susturdum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Neredesin? Bak sniper bak oto var bak. Oğlum biliyorum ha. Otomatik var ki bu 145 mi vuruyordu Saltuk?
Daha fazla. Ya hayır ben niye kaşınıyorum?
Sen zıplamayacaksın.
Vay, yakınlaşıyor mu? Gel bakayım.
Hayır hayır hayır. Oğlum sen beni ne arıyorsun be çıktın?
Ya çatışma pump vurmayayım.
Mesela 31 kalkanım kaldı.
Güzel. O zaman bir tane daha vurayım.
Hayır hayır hayır. Fall damage yedim.
Hayır.
Can bas. O lan üstüme çıkmış. Oh mis mis mis. Yarasın. Yarasın R'ye.
Ya ben fall damage yedim. Oh, şeyden de yedim. Lan sen altta mısın?
Yo ne alaka?
Doğru söyle.
Altta değilim oğlum. Ne alt? Ben şu an koşuyor yürüyorum. Ama canım bayağı az.
Alttasın.
Altta mı altta değilim ha. Hayır hayır, safe öleceğim. Arkadaşlar canım bitti. Matım da bitiyor.
Ya ulan sıkıştı. Öldüm. Öldüm. Net öldüm. Ya canım.
Yes be.
Ya bu çatışma pump'ı çok sıkıntılı ya.
Benim de canım çok az daha. 40 50 60 canım vardı.
Oh.
Evet Saltuk geldim. Şimdi biteceksin. Saklar desin. Ölmeye hazır mısın? Gördüm de. Bir bitse o öleceksin de.
Neredesin? Hayır, hiç vuramadım, lanet olsun.
Bak sen ben neysin?
Ya bu arada beyaz taktak da vermezsin ama.
Bana da yeşil verdi.
Ne? Nasıl yedim?
Yedim.
Hayır, vuramazsın. Ya bir canım kaldı, bana ne?
Nereye kaçtığını da biliyorum ama.
Ya nasıl vuramadım?
Bunun zamanı gelmişti.
Hayır ya, reload yapmamış. Hayır bak ondan atma, zaten bir canım var. Fall damage de yedim ben.
Ha, neden gitmiyor bu? Geber artık. Buldum seni. Ya kazmalayamadım ya.
Haha. Kazmalarda ben seni kandırdım.
Ya benim canım zaten öf, kazmalayabilirdim.
Bir canım kaldı. 31 canım kaldı oğlum.
Ben seni rahat kazmalardım da işte. Bir dakika, kaç kaç şu an?
3-3. Başa baş.
Başa baş mı gidiyoruz? Kazma atardım da işte.
Attım Efe, şu an attım.
Bu arada benim sniper'ım çok iyi.
Of! Canın yok senin. Ama benim de yok.
Senin de yok.
O sniper nasıl değdirdin?
İkimizin de eşit bu arada, benim 92.
Harbi ya. Aha. Can bastım. Şu an ikimizin eşit değil çünkü fullledim ben.
Emin misin?
Evet. Hop böyle bir akıl oyunu yapalım. Ya tambur ne? Hayır!
Benim sniper bug'a girdi daha orada. Yoksa vururdu.
Uf! Yemin ederim scope gözükmedi. Oyun bug'a girdi.
Gelişmişsin gelişmişsin. 4'e 3.
Oyun bug'a girdi. Scope gözükmedi ama ona rağmen.
İşte bende de öyle oldu. 3'tür bende öyle oluyor. Yoksa ben vururdum.
Vallahi bilmiyorum. Ya sniper vs gelmedi ya.
Sak seni bitireceğim bitireceğim.
Sniper'la öldürdü.
Öldün. Benim canım yok.
Bak bu kez av tüfeği var, şanslısın. Yine vuracağım ama.
Bende efsanevi susturuculu var. Gel gel.
Dur.
Çok yakında.
Ya ama eğim koyma.
Tamam bak, bıraktı baby. Bakmıyorum bak. Pikle öyle vuracağım. Bak vallahi bakmıyorum. Bak vur bak. Bak yine bakmıyorum. Yine bakmıyorum.
Yine bakmıyorum. Bak bakmıyorum, göster.
Ya nasıl bakmıyorsun oğlum ya?
Vallahi bakmıyordum. Videoda izlersin, bakmıyordum.
Neyse önemli değil.
Ya bak, oynuyoruz işte.
Aa, sende şey vardı. Bende av tüfeği vardı.
Sniper diyordum, headshot attım. Her türlü öldürdüm. Ama gel, senin dürbünün yoktu.
E tamam, bende av tüfeği olsaydı senin çok daha... Ha, şimdi sniper'ım var ama dandik biraz.
Bende de var. Gel.
Ama
Efsanevi klasiğim var Saltuk. Gel gel.
benim de.
Oo oo oo, neredesin? Daha yeni başladık bir dur. O zaman risksiz gaming yapacağım.
Ne full damage oldum.
Öldü mü?
Çok az canım.
Şu an kaktüsün arka altı arka
Ya Efe kaktüsün arkası.
kaktüsün arasından vurdum. Mermi çok aşağı gidiyor şu an.
Sende de onu hesaplayacak beyin yok. Güzel o zaman.
<laughs> Az önce nasıl vurdum?
Benim canım kalmadı.
Neredesin? Aşağı atladığını gördüm. İyi iyi, ben şu an safe'den oynuyorum. Bu arada operatörde kötüsün.
Nasıl yemedim onu?
Ay operatör diyorum, Valorant'tan alışkanlık olmuş. Sniper'da kötüsün.
Sadece Efe sen mi? Hı? Ha video.
Göster beynini. Aşağıda olduğunu biliyorum bu arada. Bak hadi öleceğiz zaten. Bak onlar geliyor mu?
Geliyor. Ya hayır bak bu çok yakındı. Materyalim bitti.
Ha, nice, iyi bitmiş ha.
Son.
Aa harbi materyal diye bir şey vardı değil mi? Sen şu an en üstte misin?
Hı hı.
Hayır.
Ya kendimi öldürdüm. Hayır, kendimi öldürdüm. Altı şey,
Saltuk trap attın. Saltuk bu arada ben sana trap attım.
altıma koku bombası attım yanlış. O yüzden tuzağa gitmek zaten bir canım kalmıştı.
Sana trap attım. Evet. Dejavu yaşadım şu an.
Neyse 5-5 bitireyim bari, yenilmeyeceğim. Önceki videoda bayağı farklı kazanmıştım. He he, bak şu an vurdum. Şu an vurdum.
Saltuk daha kaç tane vurayım?
Of! Ya hayır ya, ben niye AFK?
Çok iyi vurdum bu arada. Hayır.
Hop.
Neredesin?
Hayır. O son damage olmasaydı her şey.
Bir dakika, bir mavi gazozum var. Hem de iki tane. Neredesin? Şu an yerimde sabit duruyorum ve beni görme ihtimali yüksek. Neredesin? Saltuk. Neredesin?
Ya hayır, sen neredeydin asıl?
Tam tependeydim.
Hiç ya, oha, sen bug yapmışsın ki.
Evet. Hayır, bug yapmadım.
Oraya çıkılmak yasak.
Ne yasağı? <laughs> Evet arkadaşlar, yine basit bir oyundu. Saltuk bir şey demek istiyor musun?
6-4 bitti, nere basitti? Bak yapa yapa kazandı. Bir şey demek istemiyorum.
Bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz arkadaşlar.
Neyse o zaman. Görüşürüz.